Merhaba arkadaşlar. Nasıl kitap seçiyorum? Demiyorum ki kitap böyle seçilir. Ben nasıl kitap seçiyorum? Benim yani yaptığım hiçbir işi bu iş mutlaka sadece ve sadece böyle yapılır demem. Bu iş böyle yapılmalıdır diyorsam da başka yöntemler de mutlaka vardır. Ama kitap seçme yöntemimden size bahsetmek istiyorum. Ben nasıl kitap seçiyorum? Öncelikle tavsiye kitaplarına gelelim. Tavsiye edilen kitaplar. Tavsiye edilen kitapları ikiye ayıralım. Yazarlarını tanıdığım ve kendilerinin yazdığı kitaplar diyelim. Diğeri de bir arkadaşımın tavsiye ettiği başka bir kitap. Eğer bir arkadaşım tanıdığım kendi kitabını bana tavsiye ediyorsa mutlaka ve mutlaka o kitabı alırım. Yani elimden geldiğince çabuk almaya çalışırım ve kitap geldikten bir iki gün içerisinde, hatta mümkünse o gün hızlıca o kitabı okurum. Ve okuduğum kitapla ilgili mutlaka arkadaşıma dönerim. Teşekkür de ederim kendisine yazdığı kitaptan dolayı. Arkadaşlarımın, tanıdıklarımın kitaplarını mutlaka oku. İkinci tavsiye şekli yöntemi, tavsiye ile gelen kitap yöntemi diyeyim ben size. Bir arkadaşımın bana tavsiyesi, bana şu kitabı oku diye tavsiyede bulunabilir. Arkadaşlarım beni tanırlar. Ne tür kitaplar okuduğumu, nelere meraklı olduğumu bilirler. Hangi konularda hakikaten böyle bana özel kitaplar bulurlar. Yani standart artık herkesin okuduğu kitaplar değildi. O kitaplar geldiği zaman o kitapları büyük ihtimalle sıraya alırım. Ben bir not tuttuğum bir programım var. Ben Evernote kullanıyorum. Siz ne kullanırsanız. Evernote'a mutlaka ki kitap tavsiyesi diye benim bir etiketim vardır orada. Kitap tavsiyesi etiketinin altına arkadaşımın kitabını alırım. Hatta internetten fotoğrafını bulup koyarım. O kitabı oraya koyarım. Sıraya alırım okunacak kitaplar listesine. Diğer bir tavsiye şekli, bazen internette takip ettiğim, güvendiğim insanların tavsiyeleri olabiliyor. Bunlar konularında hakikaten düzgün insanlar, belli bir noktaya gelmiş insanlar. Bazen iş insanları kitap yazmış olabiliyorlar kendileri hayatlarını anlatan, ki çok önemlidir bu. Ben iş adamlarının, iş kadınlarının yazdığı kitapları, kendi hayat hikayelerini mutlaka okumaya, bulmaya çalışırım. Bunlar çok önemli şeyler. İş hayatında sizler için de önemli olduğunu inanıyorum. Çünkü bu insanlar böyle en alttan başlayıp en yukarıya çıkmış ve bütün basamakları anlatıyorlar. Bu kitapları, bu tavsiye kitaplarını da bazen mesela Bill Gates'i görürsünüz böyle kitapları böyle sıralar. Bunu okudum filan. Bunları okuyun. Ben de bunları okudum der. Mutlaka onun fotoğrafını alırım. Gene Evernote'un içerisine kitap tavsiyesi etiketinin altına mutlaka onu koyarım. Bunlar benim hali hazırda bir listemi oluşturuyor. Sonra ben dışarıda gezerken nasıl kitap buluyorum? Diyelim ki bir alışveriş merkezinde böyle bir yarım saat kadar bir zamanım var. İçeri girip böyle bir kitap seçeyim dedim. Girerim, rafların arasında dolaşırım. Her konuyu dolaşırım. Yani kişisel gelişim, iş, astroloji <laughs> olsun, din olsun, ne olursa olsun hiç önemli, hiç fark etmez. Romanlar, çocuk kitapları da dahil olmak üzere. Bütün rafların arasında dolaşırım. Böyle bir göz gezdiririm kitaplara. Bazen böyle bestseller falan, en çok satanlar diye o kitabı alırım, bakarım. Kitabın arkasına bakarım. Siz de mutlaka yapıyorsunuzdur. Açarım, bir indeksine bir bakarım. İçini şöyle bir Karıştırırım. Siz de yapıyorsunuzdur mutlaka ve ya şu kitabı alabilirim dediğim bir kitap çıkarsa mutlaka çıkartırım cep telefonumu, internetten o kitap hakkında biraz bilgi alırım. Biraz yorumlara bakarım. Beğeniyorsam da kitabı alırım. Sonra diyelim ki bir randevuya gittik. Böyle bir oldu ki erken gittim. Oldu ki bir şey oldu. O alışveriş merkezinde böyle bir saat kadar, 2 saat kadar bir zaman geçirmem gerekti. Önce kitapçıya uğrarım. Kitapçıdan incecik bir kitap bulurum. Bazen böyle eski filozofların filan kitapları ince olabiliyor. Onunla mesela Sokrates'in savunması atıyorum. Onu böyle okumuştum o kitabı mesela. Vaktim vardı böyle 1 saat 2 saat neyse. Gittim o kitabı aldım. Ve alırım. Yani o çok da hani 1 saat 2 saat zaman var. Çok da böyle zaman kaybetmem o kitap mı bu kitap mı demem. Çünkü yani zaten ince kitaplardan seçeceğim. Orada hemen o kitabı okumak istiyorum o anda. Alırım o kitabı. Geçerim, kahvemi de alırım. Bir köşeye otururum. Kitabımı okurum. Size de tavsiye ediyorum. Bunu yapın. Bu sayede bir kitap daha devirmiş olursunuz. Sonra ben nasıl onun dışında hadi bir kitap okuyayım dediğim zaman kitap seçiyorum. Tabii ki bir listem var dediğim, demin bahsettiğim gibi. O listeme bir bakıyorum. Mutlaka ki bir yerlere listeler yapıyorum. Onu kullanıyorum ya da Goodreads'i kullanıyorum. Siz de kullanın. Oraya da bazen listeler yaparım. Bazı okuduğum kitapları da oraya yazıyorum. Merak edenler de bakabilir. Arada sırada unutmazsam. Girerim. Diyelim ki herhangi bir konu. Önce konuyu belirlerim. Mutlaka ve mutlaka konuyu belirlemek önemli. Mesela örneğin diyelim ki konu ne olsun? Kelebeklerin koza yapması. Mesela salladım şimdi değil mi? Kelebekler koza ya da kelebekler diyelim. Kelebeklerle ilgili Amazon'a girerim, kitap kısmına kelebek yazarım, butterfly yazarım. <laughs> Kitap kısmına kitaplar listelenir. Sonra Google'a girerim. Derim ki butterfly books yazarım. Şimdi bu arada niye İngilizce? Türkçe kitap okumuyor musun? Okuyorum tabii ki. Hani 10 tane kitap okuyorsam bir tanesi iki tanesi Türkçe olabiliyor. Türkçe iş insanlarının kitaplarını mutlaka okurum. Çok faydalı kitaplar var. Tarih kitapları Türkçe, Türkçe tabii kendi tarihimizle ilgili. Mesela ben Veliaht Koçluğu deyince Lalalık hakkında bilgi sahibi olmanız lazım değil mi? O yüzden Türkçe o kitap. <laughs> O kitabı Türkçe okurum. Arkadaşlarımın yazdıkları kitaplar zaten Türkçe. Onların Türkçe kitaplarını alıyorsunuz, okuyorsunuz. Fakat hani iş dünyası bütün dünyayı takip etmek önemli. Yani ülke bağımsız bütün dünyayı takip etmek önemli. O yüzden genelde yabancı kitaplar oluyor bunlar. Dediğim gibi Google'a girerim. Kitabın konuyu yazarım. Kitap yanına books yazarım. Listelenir böyle bazı siteler. Sitelerin içerisinde 3, 5, 10, 15 neyse kitap tavsiyesi. Girerim tek tek o kitap tavsiyelerini açarım. Böyle bir göz gezdiririm. Amazon'da daha sonra diyelim ki Butterfly yazdım, böyle Amazon'da kitaplarda listeledim ya. O işte Amazon'da listelenen listeyi böyle en çok okunma sırası bir de en çok puanlama diye iki defa böyle bir değiştiririm. Böyle bakarım. Şimdi bunu yaptığınız zaman, çeşitli yerlere baktığınız zaman genelde şunu görürsünüz.
Böyle bir 5 tane 6 tane kitabın isminin döndüğünü görürsünüz. 5, 6, 7 tane kitap, belki 1-2 tane kitabın sürekli döndüğünü görürsünüz. Sonra bu ismi çok dönen kitapları biraz daha dikkatli böyle yorumlarını okurum. O sitelerden girerim, bakarım. Yani sitelere yani üstün körü ama mutlaka böyle bir bakın yani böyle birkaç kere hızlı okuma yapın. Hızlı okumayı biliyor musunuz, tekniğiniz var mı? Hızlı okuma tekniğini de edinin. Her an öyle okunmuyor ama bazen o işe yarıyor. Oradan bir bakarım. Sonra Amazon'a girerim, yorumlarını, kullanıcı yorumlarına bakarım. Bu arada iyi yorumlara bakarım, kötü yorumlara da bakarım. Niye beğenmemişler? Niye nefret etmişler o kitaptan? Bir sebebi vardır. Belki haklı bir sebeptir. Gerekçesi kuvvetli bir gerekçedir. Bazen de ya bu kitabı aldım işte ortasında bir tane sayfa basılmamış diye adamına yıldızını kırmış filan. Böyle de olabiliyor. Sonra bu listeye göre, buradan aldığım izlenimlere göre, o yorumlara göre Goodreads'e girerim, orada da yorumlara bakarım. Ona göre o konu hakkında böyle bir tane, iki tane, üç tane neyse kitap bulurum. O kitabı alırım. Şimdi kitapları ben genelde elektronik kitap olarak okuyorum. Ben Kindle kullanıyorum. Kobo var, kullanabilirsiniz. Başka elektronik kitaplar var, kullanabilirsiniz. Çünkü pratik. O yüzden ben size böyle kitapları dizip fotoğraf veremiyorum. Çünkü dizebilecek kitaplarımın <laughs> hepsi dijital olarak elektronik kitap okuyucunun içerisinde. Şöyle bir avantajı var. Bir hikaye anlatayım size. Bir gün uçakla bayram tatili Adana'ya gidiyoruz. Uçakta böyle bir rötar yapmış, kitap okuyorum. Kitapta bir konseptten bahsediyor ve gerçekten önemli. Anladım ki o konsepti kuvvetli bilmek bu kitaba devam etmeden önce önemli. Girdim hemen Kindle'dan, söylediğim gibi cep telefonumdan okudum, baktım, ettim. O konseptle ilgili, o konuyla ilgili kuvvetli bir tane kitap buldum. Hemen o kitabı indirdim. O kitabı okumaya başladım ve tatil boyunca o kitabı okudum. Dönüşte uçakta bir önceki kitabı kaldığım yerden devam ediyordum ve daha kuvvetli olarak devam ediyordum. Bunun da şöyle bir faydası oluyor. Kitaplar arasında böyle geçişler yapabildiğiniz için konuları kuvvetli öğrenmenizi sağlıyor. Bu arada artı bir size tavsiye. Ben yazarların, kitaplarını okuduğum yazarların YouTube'dan videolarını okuduğum dönemlerde mutlaka ve mutlaka takip ederim. Arabada giderken filan. Açarım YouTube'u, böyle koyarım, o konuşmaya başlar oradan. Ben yolda giderken ya da o an müsaitsem bunu mutlaka yaparım çünkü pekişir. Kitaplarda bahsetmediği ufak tefek detaylardan bahsederler. Ekstra örnekler verirler. Ne bileyim mesela Simon Sinek'in kitabını okuyorsanız Start With Why, o kitabın Simon Sinek'in konuşmaları var, onu okuyun. Chris Voss'un kitabını okuyorsanız Chris Voss'un kitabını okuyun. İşte Jordan Peterson'ı okuyorsanız Jordan Peterson'ın dersleri var. Çekmişler. <laughs> Ne kadar güzel ya, adam derslerini videoya çekmiş. Onları aynı zamanda onları dinleyin. İşte bu yazarı pekiştirmemi, konuyu pekiştirmemi sağlıyor. İşte bu benim kitap okuma yöntemim, kitap okuma sistemim, kitap seçme yöntemim. Bunu demiyorum ki en iyi yöntem bu ama benim yöntemim bu. Merak edenler için son zamanlarda çok soruluyordu. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.